Bayağı iyi bu arada ya.
Saat şu an 7:45. Güneşe bakın. Otele ilk ben geldim ve kapıda kaldım. O yüzden şu an Efe'leri bekliyorum. 15-20 dakikaları varmış ve şarjım sıfır. Abi bir saniye sipariş vermem gerekiyor. Beklemek için oturduğum kafede ayıp olmasın diye şimdi işte yiyip içeceğim. Uçak yolculuğu bu arada gayet iyiydi. Sadece pasaportta o kadar uzun süre sıra bekledik ki yani inanılmaz, inanılmaz sıra bekledik. Bindiğimiz Uber araba kullanmayı bilmiyordu falan. Abi şu an konuşamıyorum. Boş verin ya, boş verin ya. Oturdum, geldim Paris'e. Bugün akşam 7:45'te randevumuz var. Ay, randevu. Rezervasyonumuz var. Abi bir de pasaport sırasında beklerken işbirliği paylaştım apar topar. Ve havaalanında o kadar internet çekmiyordu ki işbirliği 24 dakikada yüklendi. 24 dakikada yüklendi. Bir yıl. Kimse de sipariş almaya gelmiyor ha. Yani burada böyle oturup beleşe telefonumu şarj edip kalkıp gidebilir miyim yani? Bunu mu demek istiyorsunuz? Tamam, Çağla 15-20 dakikaya oradayız diyeli tam 15 dakika geçmiş. Herhalde 5 dakikaya burada olurlar diye düşünüyorum. Böylele.
Bayağı iyi bu arada ya. Çok iyi. Niye girip çıktım şey? <laughs> Evet bu.
Burası şey mi? Sünger Bob'un evi mi? Sünger Bob. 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 Merhaba. Şey. Burası bizim odamız.
Güzel ya, güzel. Güzel. Aa bakın burada şey de var.
Arkadaşlar prodüksiyonlu geldik.
Tamam.
Bugün ha, evet. Böyle var. <laughs>
Evet. Hayır, sonrası da var. Bir tane güzel bir bar kapat. Barımsı bir yer varmış.
Ha var.
Ama çarşambaları Jazz Club'a dönüyor. Diğerlere bakmadım.
Aa tamam.
Hepsi çok güzel çünkü. <laughs>
Evet. İşte pitbullumsu bir gözlük falan deşeceğim.
Benim bavul. Benim tekim.
<laughs> Ve omega 3. Bu şey mi? Lilac mı? Dibini sıyırdı.
Peki 10 üzerinden kaç veriyorsun? Aldık mı?
Onu fark ettim. Ya gelince yıkadım da.
Yoğun.
Sıkıntı olsun.
Sonra şeye değdim ya, bavuluma.
Biz hazırlandık.
Bir şey olmaz değil mi çok? Highlighter onun şeyi de var.
Şu an ne kadar uzaklıktasın otelin?
Sürebilirsin.
O, evet, çok tatlıyız.
Şu uygulamadan almayı denedim.
Evet, kahroldum. Cem Yılmaz. Saat şu an 7:45. Güneşe bakın.
Sen çekiyorsun. Orada buluşma anımız var ya çünkü.
Evet.
O bayağı iyi.
O çok güzel çıktı.
Arka
Oo. Yalnız şarabı yiyor. Tadı nasıldı acaba hocam? Tamam, süper.
çok güzel dükkan.
Abi biz çocukken bizim aileler görüşüyor zaten. Bazen bizden çok görüşürler. Bir de Belizlerin eski ODTÜ'deki evinde takılıyor, bir muhabbet ediyoruz. Hadi müzik açalım falan bir şey dedik. Yani Google Chrome'a öyle ulaşıyormuş adam. Ama <laughs> falan yaptı. Biz inanamıyoruz. Abi şaka mı yapıyorsun falan diyoruz. Böyle şey hani. Tamam bir şey yok, şakaydı. Vallahi şaka yani, bir müzik açalım falan. Butondan kapattı bilgisayarı.
Kasadan kapattı.
Kasadan işte. Bilgisayarı kasadan kapattı. Siz gidin ya falan. Dedim tamam gidelim ya o zaman.
Sinir olduğu için yaptım bunu.
Yol neydi? Kimse bilmiyor. <laughs> Böyle şeydi. O ODTÜ'de çalışıyordu onlar da. Ben yer mi?
Evet.
Ya sen yerdin.
Ben yerdim.
Ben
Ya.
Evet, Yalın'ın midesinde ne var çekiyor.
Evet, çantamda ne vardı?
Çantası.
Arkadaşlar biraz su. 1 litreye yakın. Ondan sonra 50 kola.
Ne yazıyor üstünde?
Cola Zero. Trink eine Coca-Cola mit Simon.
Hayır, Simon ha.
Simon, evet.
Simon says.
Simon. Buradan bütün Simon'lara selam olsun.
Simon diyor ki.
Ondan sonra burada bak şimdi.
Jelibon vardı, onu çıkarttım.
Jelibon şurada.
Aa, kuru kayısı.
İçinde 3 tane kalmış kuru kayısı.
İşte bu mesela şeyi...
Bunu ben gömeceğim. Ev kapanacaktı.
Salami.
Çünkü Selin de Türkiye'de, ben salam aldım.
Ha, Alman salamı.
Evet.
Adam süpermarket bakkal açacak.
Bak bak şimdi, bak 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 bak.
Panera Bread.
Bak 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 bak. Hiçbir şey yememiş ha.
Geliyor mu? <laughs> Niye yemedin?
Vakıf kebabı.
Almışsın.
Vakıf kebabı yemeyen adam mıdır ne o?
Lahmacun çıkarsa alırım bu.
Bak şimdi böyle tatlı var. Yarısı yenmiş. Ayıp ediyorum.
Gerçekten. <laughs>
Ayıp.
Ne diyorsun?
Peynirli pretzel var.
Nasıl ayıp ettim?
Oha!
Arkadaşlar rezil oldum video.
<laughs> Oğlum sen videoyu görmedin.
Bu neydi?
Hani <laughs>
Bak. Bak bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Paris'e böyle geliyorsunuz. Adam hiçbir şey çalmıyor sizden ya.
Çok iyi.
Bak mesela burada altın şey...
Vallahi biz böyle gelmedik, yine de çalmadı.
Burada altın chain'im var. Adam zannediyor ki ne bileyim boyanmış falan ama ya el atmıyor yani. Bak buradan ama çoraplar fena fake ama.
Çorapları göster bir kameraya.
Ben anlamamıştım fake olduğunu orada.
Ben jimnastikçi değilim.
Oldu.
Ya, yardım edeyim. Kaldır beni.
Yok yok, iyiyim eyvallah.
Başarılı.
Bence şunu göstereyim kameraya.
Onu gösterdik.
Sallama.
Bir dakika, şöyle mi yapıyordunuz?
Şöyle influencer gibi göster.
Aynen. Allah.
Burada buzdolabı var mı bu arada?
Guys.
Kesin vardır ya.
Aa. Koy.
Aha, evet, itemleri koyuyoruz.
<laughs> Sağ olsun yalın şey alışverişini yapıp gelmiş.
Erzak.
Ya biz...
Ya.
Boy aynası yoksa yaratacağım. Şöyle.
Aynen işte yarattım kamera.
Ha ben de diyecektim ki şurada çoğunu görebiliyorum. Bak şöyle yapınca.
Bak şunun çorabı şu beyazla bu beyaz tutmuyor ya. O kötü mü duruyor?
Ya ben de ten rengi çorap var. İstersen şey yapabilirsin ama hani ten rengi gözüküyor. Ben hep uzun pantolon giyiyorum.
Ne yapacaklar mı? Yapıyoruz. Bir update verebilir miyiz? Aklımıza vlog çekmek gelince.
Sağla ben.
Şu an caz barına doğru yoldayız. Çok güzel bir yemek yiyoruz. Dans etmeye gidiyoruz.
Dans etmeye caz bara gidiyoruz. Efe'nin söylediğine göre dünyanın en iyi caz barıymış.
Aa, burası neresi?
Hatta barıymış. Aa, burası neresi?
Neydi? Güzelmiş.
Bilmiyorum.
Güzel Sanatlar Akademisi diyor.
Kameramı evde unuttum.
Kendisi.
Şarjım bitiyor.
Almam şerefine hemen başlatalım. Gün 3 ya da 4 mü? Kaç bilmiyorum. Bugün nereye gidiyoruz? Müze L'Orange. Ne?
L'Orange.
L'Orange. Ve tripodumu da aldım.
Tripod.
Neyse.
DJ Tripod.
<laughs> Ne?
DJ Tripod. Bilmiyorum, çok DJ Tripod gibi bir DJ ismi olabilirmiş gibi geldi.
DJ Tripod. Oha evet.
Olmaz.
DJ Laz.
DJ Love.
Biz.
Oradan geldik.
Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Haydi.
Sana da günaydın.
Tripodumu almam şerefine bugün ekstra vloglayabilirim. Benim ayağım
Dedim ya abi.
fenaket olduğu için hangisini almalıyım sizce? Heh, şurada böyle bir şey diyor.
Ha.
Ama bence bu şey korunması için, vurmaması için. Vurduktan sonrası değil de.
Ama sonuçta yarasına, ya olan yaraya vurmaması için almıyor muydun?
Çünkü vardı. Jel gibi bir şey. Bant gibi değil de.
Ha. O zaman normal bant.
Ne, normal bant hangisi? Güzel, ihtişamlı. Ama bir Atakule değil. Efe ayakkabıyı alsın mı?
Bence almalı.
Alsın diyenler abone olsun.
Evet, herkes abone olsun. Almasın diyenler de abone olsun.
Yorum bırakın. Alsın ya da almasın.
Evet. Arkadaşlar bu outfit'te çok kötü oldu yani.
Aa. Ha.
Bir tane pantolon denesene, pantolonla nasıl gidiyor diye.
Bu outfit'te düşünmemek lazım.
Ya olsun canım. Ben outfit'e bakmadım zaten.
Ben ona şey yapamam ya. Ben bu olayı sevdim ya. Dur bakayım kamerayı nasıl şimdi şey yapacağım.
Boom boom.
Acelemiz var mı?
Var.
Ha tamam o zaman.
Çünkü şey mi, bir dakika, biz 6'da sıraya mı girmeliyiz?
Aa, Kusmiti.
Oui. Oui, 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 oui.
Oui bien. Evet.
Ya su inanılmaz iyi geldi. Yani ağzım çamur gibi olmuş harbi o. 31 derece klima günü gibi oldu.
Evet ya. <laughs>
Fark etmeden.
Belo.
Burası çok güzelmiş.
Evet.
Bu bak bir şey, burası gerçi şu sokak gerçekten çok
Bayıldım bu şeye, sokağa.
Durduruyorum. Hadi görüşürüz.
tatlı buralar.
Evet, küçük bir... Sana yetişmeye çalışıyorum.
Power walking.
Evet, eve gidip minnoş bir değişim gerçekleştirdikten sonra biz kızlar olarak Çağla ve ben ikilisi Power Girls yer tutmaya çıktık.
Me and her.
Gideceğimiz restorana koşarak sıraya girmeye gidiyoruz.
Yes.
Sonra prensesler gelecek.
Bugün wine bar'a gidiyoruz. Prenseslerimiz.
Prenseslere hazır edelim dedik masayı.
Şöyle sandalyeleri falan çekeriz, böyle otururlar.
Aynen.
Ceketlerini çıkarırız artık.
<laughs>
Gentlewoman'lar olarak.
Gentlewoman'lar olarak Çağla ve Efe sorumlu restoranlardan. Biz sadece attend ediyoruz <laughs> yalınla.
Burası da bizim geçen sefer gittiğimiz bir yer ve yemekleri çok güzeldi. Bir de bence senlik, seveceksin.
Evet, onun için çok heyecanlıyım. Nesi benlik?
Böyle
Define benlik.
küçük küçük bir sürü şey deneyebiliyorsun. Bence hoşuna gider.
Ha.
Yani ortaya böyle bir sürü küçük şey koymuş. Müze gibi.
Aa.
Ve böyle artistik, böyle değişik malzemeler kullanan yemekleri var.
Okay.
Öyle şeyleri falan.
Oh, okay, süper. Sonra gideceğimiz yer nasıl bir yer?
Sonra gideceğimiz yerde plaktan müzik çaldıkları bir kokteyl var.
Çok tatlısınız.
Şuraya biraz yaklaşayım.
Bayağı güzel şarap. Okay.
Olacak şu surprise bir alanda ya şu anki hayatınızı yaşayacaksınız. Ama bol geliyor. Orayı çekemedim.
İyi. Eskargo 101 başladı.
Dersi bekliyoruz. Şimdi hemen.
<laughs>
Şimdi şöyle. Şunu şöyle aldıktan sonra şunun arasına sıkıştırıyorum, tamam mı? Ha. Şöyle sıkıştırdım, tamam mı bunu?
Yes.
Sonra bunun içinde bir salyangoz var. Şöyle scooplayarak alıyorum içinden.
İçinden ameliyatla çıkartıyorsun.
They did surgery on a grape.
Bak görüyor musunuz içinde?
Evet, bu arada çok tıkarsanız dibine kaçıyor ve zor oluyor.
Oha.
Eğer ki yanlışlıkla scooplamazsanız, iterseniz içinde kalıyor. Sonra bunun içinde kalan sosu şuraya döküyorsun. Buraya da ekmek banıyorsun.
Çok iyi.
Hop. Evet. Yorumları alalım.
Nasıl dostum?
Eğer ki koyarsan bir daha alamıyorsun.
Şimdi.
Bunu alması daha kolaydı ya. Daha.
Aa, aldım. Let's go.
Aynen öyle. Hadi bakalım.
Aa.
Nasıl?
Abi gayet iyi.
Gayet güzel değil mi?
Evet.
Sonra suyu şuraya döküyorsun, sıcak çünkü.
Aşırı iyi.
Normal sıcak olması lazım yani.
Vay anasını. Gayet iyi, gayet iyi yani.
Çok güzel değil mi?
Aşırı iyi.
Güzel var. Bunu daha çok beğendim yani.
Ya bildiğin güzel.
Bir şey diyeceğim, bu bayağı güzel.
Ben ne yalan söyleyeyim ki burjuva yemeğini daha çok seviyorum.
Ama
<laughs> Anadolu medeniyeti.
bir şey diyeceğim.
Peki ortasını ne yapıyoruz?
Gerçekten tüm olay sosun, tüm olay sosunda yani.
Onu da yiyeceğiz.
Onu da yiyeceğiz, onu da.
Aşıklar onlar beni. Kan.